Bugün Dionisio Aguado'nun gitar metodundan bir etüt seçtim. Şimdi üçer sesli akorlardan oluşuyor. Önce akorları çalacağım tek tek. Ondan sonra da o akoru arpejleyeceğiz. Çaldığım akorları arpejleyeceğiz. Ha şunu söyleyeyim. Sağ elimin solaklar için, sol elin elbette parmaklarını P, I, M, A diye isimlendireceğim. P, I, M, A. Aguado'nun önerdiği P, I, M şeklinde yapmak. Üç sesli akorlar çalıyorum. P, I ve M parmağımla. Sonra P, I ve A da yapacağım. Şimdi üç ses çalarken akorları sağ elinizi tellerin üstüne koyun. Tamam mı? Şöyle bir tartın. Bir noktaya kadar tartıp bırakın. Dengeyi duymak lazım. Biraz benimki dağınık şimdi, bakayım. Daha iyi. Hangi teli ne kadar tartarsa onun sesi o kadar çok çıkacaktır. Bak. Tabii patır patır olması gerekiyor. Hafif yapayım. Bir süre yaparsanız alışırsınız. Biraz tartın. Sonra bırakın. Yani elinizi havadan getirip de bunu yapmak yerine önce hareketi lokalize etmeye çalışın. Bak. Tamam. Şimdi akorları çalayım. İlk kısmı bu. İkinci kısımda şunu yapacak. Doateye çok dikkat edin. Tablatürde göreceksiniz. Normal nota da göreceksiniz. Şimdi tablatürde her şey numara olduğu için onun üstüne de numara yazmadım. Asıl notanın üstüne numara var. Hem sizin için de göz aşinalığı açısından nota okumayanlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Akorlar bunlardı. Sonra ne? Şuraya bakıyorum, orada notalar var. Garip nereye bakıyor bu adam demeyin. Şimdi arpej diyecek. P, I, M.
Bu kısmı bir kere daha dönecek, röpriz yapacak. Ben uzatmıyorum. İkinci kısmı da şöyle. Yine 3-2 başlıyorum burada. Bu tip bir şey çalarken benim dikkat ettiğim özel bir nokta vardır. Şimdi genelde şey bir eğilimi oluyor. Bütün resmi çalmaya çalışıyor insanlar. Yani orada bir arpej var. Ama burada bir tema gizli aslında. Yani çaldığınız bu tip parçalarda o temanın peşine koşun. Şöyle yani. La, la, sol, mi, si, si, la, la, değil mi? Böyle bir melodi var bak. La, la, sol, mi, si, si, la, pom, la, sol, fa, re, mi, sol, la. Ha? O zaman daha eğlenceli oluyor. Hem çalan hem dinleyen için. Bunu dışarı çaldığımızı unutmayın yani. La, la, sol, mi, si, si, la, la, sol, fa, re, mi, sol, la. La, sol, mi, si, si, la. La, sol, fa, re, mi, sol, la. La, la, sol, sol, do, mi, sol, la, do, si, la, do, re, mi, la. La, la, sol, sol, do, mi, sol, do, si, la, do, re, mi, la. <laughs> Solfej yapmaya da korkmayın. Yani temayı bayağı böyle söyleyin. Çünkü garip bir şey vardır. O notayla gözün, notayla sesin kurduğu bağ gerçekten önemlidir. Eseri çalarken neyin peşinde olduğun, neyin altını çizeceğin falan bu şekilde gayet güzel meydana çıkar. Bunu yavaş yavaş çalışın tabii. Hani şu tempolar mesela. Temayı belli ederek. Sol, fa, re, mi, sol, la. La, la, sol, sol, do, mi, sol, sol, do, si, la, do, Re, mi, la. Böyle çalışmak faydalı. Tempo artık size kalmış. Hani ne kadar hızlanmak istediğinize. Bir de arpeji P, I, A çalışabilirsiniz. Kimi zaman bana daha kolay geliyor o I, A'nın açıklığı arasındaki. Sol, la, mi, sol, sol, la, si, la, la, re, mi. Çok hızlı oluyor. Mi, la, mi, sol, sol, la, si, la, la, re, mi. Evet, şimdilik Aguado'dan bu kadar. Çok iyi bestecidir, favorilerimdendir. Tabii çok kazık marka eserleri de var, yok değil. Kendisini beğenirim. O dönemin çok çok iyi bestecilerinden biri, tavsiye ederim. Evet efendim, şimdilik bu kadar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.